Olacağını daha iyi bilirsin.
Fransız yeni dalgası vardır sinema tarihinde.
Hı hı.
İşte Ludwig Godard. Hayır, Ludwig Godard dedim. <laughs> Godard işte e, şey e, Truffaut falan.
Hı hı.
Bunların bir dergisi var. Bu dergi şeyi savunuyor. Auteur yönetmenliği. Yani yönetmen her şeyi kendi yapmalı. Hatta hani başka parça bile kullanmamalı başkasından.
Hı.
O kadar. Her şeyi kendi yapmalı diyor. Filmi çok orijinal olmalı diyor. Ya işte bugünlerde de auteur yönetmen dediğimiz aslında hani senaryosunu kendi yazıp yöneten adam auteur yönetmen yaz. Zaten kalite yönetmen dediğin auteur yönetmendir. O zamanlar Yeni Dalga çok güzel bir şey savunmuş çünkü.
Ben de öyle düşünüyorum ya. Genel olarak çoğu sevdiğim filmin hı hı.
Kendin yazmıyorsan olmaz bence de.
Senarist ve yönetmeni aynı oluyor yani.
Kesinlikle.
Ama mesela şey olmuyor. Mesela şeyleri çok sevmiyorum. Ee, hem yazıyor hem yönetiyor hem oynuyor. O işte çok ver.
Bir örnek vereyim mi? O adamın adı neydi ya? Bir de Marvel yönet Marvel filmlerini de yöneten bir adam vardı ya.
Şş,
Nazili bir film yaptıydı. Ah be, adını unuttumdur.
Marvel.
Ya ya.
Kim ya?